Alanya'da Cuma Pazarı'nda yaşanan hareketlilik esnafa yansımıyor. Cuma Pazarı'nın durumu hakkında Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaş fiyatları uygun bulurken haftalık pazar bütçelerini de açıkladı. Esnaf ise bazı ürünlerde yaşanan artışın sebebini anlattı.
Sevgili seyirciler, Büyük Alanya Televizyonu olarak Alanya sokaklarının ve semt pazarlarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ve bu hafta yine Cuma pazarındayız. Alanya'nın en kalabalık pazarındayız. Bu hafta pazarda fiyatlar nasıl? Hem vatandaşa hem esnafa mikrofon uzattık. İşte aldığımız yanıtlar. Alışveriş yapıyorsunuz pazarda. Bayağı da bitirmişsiniz alışverişi. Nasıl pazarda fiyatlar?
Normal eee, yani düşük fiyatta var, yüksek fiyatta var. Ama kesemize göre alıyoruz yani.
Mevsim meyveleri, sebzeleri bu yazın hafif tüketiyoruz biliyorsunuz. Onlarda nasıl durum?
Ona
Havalar bayağı sıcak, üretici şikayetçi bu durumda.
evet normal yani iyi.
Çok fazla yükseltmemiş fiyatları o zaman sıcakta.
Yani normal yani yüksek de var, düşük de var ama eee, kesene göre de var. O yüzden alabiliyoruz yani.
Peki kaç kişilik bir aile için ne kadar harcama yapıyorsunuz?
En az yüz lira gidiyor.
Kaç kişi?
beş kişi.
Haftada bir kez mi çıkıyorsunuz? Yetiyor mu?
Haftada bir kez çıkıyorum. Bazen iki oluyor.
Ara ara tekrar alışveriş.
Tekrara gidiyorum. Yani en az iki gidiliyor. Aha, ama e, yani yetiyor.
Daha yeni girdim ama şu anda normal görünüyor bana göre.
Ön, e, vatandaşların genelde bir huyu vardır. Önce bir pazarı gezerler, fiyatlara bakarlar. Siz de öyle misiniz?
Tabii. Aynen.
Şu an bakıcısınız yani, yavaş yavaş alacak.
Aynen bakmaya bak. Tabii tabii. <laughs>
Nasıl peki ortalama?
Ya ortalama iyi bence. Yani pahalı olan da vardı ama tabii mevsimine göre güzel bence. Sadece domateste bir <laughs> anormallik var.
Yüksek biraz.
Yüksek domates yüksek. Yani istediğim alırsam yüz liraya ancak çıkabiliyorum.
Kaç kişilik bir aile?
Üç kişilik.
Üç kişi için yüz lira. O
Ya haftalık sadece sebze ve meyve. Yani başka bir ekstra bir şey yok. O da yani dediğim gibi tutup da öyle ikişer üçer kilo almıyorum. Her hafta çıktığım için mesela <laughs> en çok domates ve salatalığa ağırlık veriyorum yaz oldu.
kahvaltılık olunca bile.
Tabii evet evet.
Çok dengesiz. Yani öyle bir uçlarda mesela çilek şu anda uçlarda. Bir bakıyorsun kayısı, kiraz çok iyi. Kayısının zamanı çok uçlarda. Her şey çok farklı yani. O kadar tutarsızlık ki, o kadar tutarsızlık ki. Boş çanta.
Hemen içine pazar çantanızı neler aldınız bir bakalım.
Boş. Hiçbir şey. Roka aldım tek. Roka aldım.
Sadece roka aldınız şu an.
Evet.
Ne kadardır pazardasınız? Yarım saat oldu mu geleli?
Oldu. Belki de daha çok.
Geziyorsunuz hala fiyatlara bakıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne kadar bir bütçe ayırdınız peki?
Yani bütçe derken şöyle, elimdekini mi soruyorsun? elli altmış.
Pazarda ne kadar harcıyorsunuz?
elli altmış, elli altmış.
Kaç kişi için?
İki, eşim mi? Eşim mi?
Yetiyor mu peki?
Yetmeye çalışıyoruz, yetmiyor. Kesinlikle yetmiyor.
Yani böyle günlük işte ne bileyim sebze yemeği, meyve onun yanına, onun için bir haftalık yetmiyor.
Meyve kesinlikle yetmiyor. Meyvelere ulaşamıyoruz. on beş lira kayısı işte.
Peki üretici de sıkıntıda bu noktada. Üreticiye de hak veriyor musunuz? Onlar da en normal fiyatlar diyorlar.
Üreticiye hak veriyorum. Aradakilere hak vermiyorum. Kesinlikle vermiyorum ama.
Aracılar diyorsunuz.
Aracılara tabii kesinlikle vermiyorum. Çünkü ben görüyorum. Onlar da konuşuyorlar, bir domates oradan bir buçuğa bir lira. seksen kuruşa aldıklarını söylüyorlar ya. Biz dört liradan alıyoruz.
Efendim pazarda satışlar nasıl şu an?
Şu an gördüğünüz gibi çok durgun.
Neden peki sizce? Yani eskiden koronavirüs derdik, insanlar evden çıkamıyor derdik.
Yani e,
Şu anda normalleşme sürecindeyiz. Pazarda hareketlilik de var aslında.
ya şöyle, insanların yüzde doksanı şu anda işsiz durumda. Yani hiçbir gelir olmayınca insanlar belli bir e, birikimlerini harcadı. Belki de bilmiyorum. Yani çoğu insan üç beş sene önceden biriktirmiş olduğu altınıdır, işte ufak tefek parasıdır, bilmem nedir, onları bozdurdular, bir şekilde bugüne geldiler. Ama şu anda bir umut da yok. Yani insanların umudu olsa belki biraz daha ittir kaktır gidecek ama umut da yok. Yani o yüzden dolayı da bir umutsuzluk var. Umutsuzluk olunca da insanlar mecburen e, tabii ki yani acil ihtiyaçlarını alarak e, o şekilde e, geçinmeye çalışıyorlar.
Kıt kanaat geçiniyor.
Bekliyorlar yani hepimiz.
Meyve de biraz tabii acil ihtiyaçtan geçiyor. Sizin tezgahınız gerçekten çok güzel bir şekilde hazırlamışsınız. Hemen göstersin arkadaşımız da sevgili seyirciler.
Evet, evet.
Hani güzel bir e, tezgahınız var ama meyve biraz lükse kaçtığı için mi satışlar?
Ya tabii tabii ki yani önce tencereye girecek şeylere bakıyor insanlar. Ondan sonrası e, artarsa işte bugün şeftali yiyor, yarın işte başka bir meyve yiyor. Bu şekilde. Halbuki bütün meyvelerin tam sezonu ve tam zamanı, şu anda yenilmesi gereken zaman.
Zamanına rağmen biraz e, pahalı değil. Mesela artarsa alıyor dediniz ya, o paradan artanla ne kadar alabilecekler meyve?
Ee, ya tabii ki şimdi fiyatlar e, çilek çilek şimdi Alanya bölgesinde, Gazipaşa bölgesinde yetişiyordu. O bitti. Konya bölgesine geçti. Konya bölgesine de geçince yükseliyor tabii ki.
Yükseliyor mu?
Yani Türkiye genelinde çekim e, o bölgelerden olduğu için e, oralar besliyor. O yüzden dolayı yükseliyor. Kayısı, Malatya e, evet yüksek, gerçekten yüksek. Yani on beş lira satıyoruz biz. E, ucuz değil ama orada da ucuz değil. Yani evet, evet yani alana ne diyeceksin, satana ne diyeceksin?
Üretimi buraya gelmesi hepsi etkiliyor.
Yani herkes bir şey içerisinde, bir mücadele içerisinde ama Allah hepimizin yardımcısı olsun diyoruz yani. İnşallah iyi olur sonumuz.